Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir videoyla yine karşınızdadır. Sizlere güzeller güzeli Özge Yağız'dan gelen muhteşem görüntüleri getirdim. Arkadaşlar biliyorsunuz Özge Yağız Yemin dizisinden ayrıldı ve yeni bir diziye imza attı. Star T V'nin Sol Yanım dizisinde başrol üstlendi. Sol Yanım dizisi sete çıktı arkadaşlar. Özge Yağız ise setten ve özel görüntülerini paylaştı. Güzeller güzeli Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin setten gelen özel görüntüleri kanalımızda bulunmaktadır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, bizlere destek, destek olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın özel hayatından, iş hayatından olan görüntüleri, haberleri anında kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımızı takipte kalın. İyi seyirler, hoşça kalın.